Kadın, dadının 3 milyon değerinde bir kolye taktığını görünce şok oldu. Kocasının telefonunda bu alışverişin kayıtlarını görmüştü. Başta bunun kendisine alınmış bir sürpriz hediye olduğunu sanmıştı. Ama ona yalnızca bir ipek fular verilmişti. Üstelik o fular, kolyenin yanında gelen bedava hediyeydi. Hemen kocasının onu aldattığından şüphelendi. Dadı bebeğe çok yakındı. Bu yüzden kadın bebeği kucağına alıp kolyeyi kimin aldığını sordu. Dadı panikledi, bir an duraksadı ve bunun önceki işvereninden bir hediye olduğunu söyledi. Kadın daha da şüphelendi. Kim bir dadıya 3 milyonluk kolye hediye ederdi ki? Tam o sırada kapı zili çaldı. Dadı kapıyı açtı. Gelen kadının en yakın arkadaşıydı. Kısa bir selamlaşmadan sonra kadın kocası hakkında dert yanmak üzereydi ki arkadaşının boynunda aynı kolyeyi gördü. O anda dona kaldı. Evleneceğini ilk söylediğinde arkadaşının verdiği garip tepkiyi hatırladı ve onun kocasıyla bir ilişkisi olabileceğinden şüphelendi. Arkadaşına kolyenin nereden geldiğini sordu. Arkadaşı gergin bir şekilde özür dileyip bunun bir buluşma partnerinden gelen hediye olduğunu, kolyeyi güzel bulduğu için kabul ettiğini söyledi. Kadın adamın fotoğrafını görmek istedi ama arkadaşı fotoğraf olmadığını söyledi. Kadın onun yalan söylediğini hemen anladı. Arkadaşı gergin bir şekilde bebeğe bakmaya gideceğini söyledi. Bir kez daha kapı zili çaldı. Gelen, bebeği ziyaret etmeye gelen üniversite öğrencisiydi ve onun boynunda da aynı kolye vardı. Kadın iyice sarsıldı. Kıza kolyeyi sorduğunda kız kocasının şirketinde sekreter olarak çalıştığını ve kolyenin aslında sokakta satılan ucuz bir taklit olduğunu söyledi. Patronunu utandırmak istemediği için böyle davrandığını ekledi. Kadın ona acıdı ve bir dahaki sefere ona gerçeğini almayı aklından geçirdi. Yine de üç kadın da şüpheliydi ve hangisinin yalan söylediğini bilmiyordu. O gece küçük kız kardeşini arayıp kocasının mesajlarını kontrol etmesini istedi ama hiçbir şey bulunamadı. Sonra internette bir gönderi gördü. Biri aynı kolyeyi bir bebek fotoğrafı ve bebeğin bir aylık kutlaması notuyla paylaşmıştı. Kadının kalbi sıkıştı. Gerçeğin bu üç kadından birinde saklı olduğuna emindi. Ertesi gün kutlama günüydü. Kız kardeşi kocanın sık sık aradığı bir numara buldu. Kadın parti başlamadan önce o numarayı aramaya karar verdi. Herkes gergindi, üç kadının da yüzü gerildi. Telefon çaldı, hava bir anda ağırlaştı. Kutlama ve sır açığa çıkmak üzereydi.